yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı Sovyetler Birliği. Saat sıfır bir yirmi üç. Ukrayna'nın kuzeyinde adı çok az kişinin bildiği bir nükleer santral, Çernobil. O gece yaşananlar yalnızca bir patlama değildi. O gece gerçek susturuldu. Çernobil nükleer santralinde her şey sıradan görünüyordu. Bir sonraki video yayından kaldırılabilir. Abone olmayı unutma. Reaktör dörtte çalışan mühendisler daha önce defalarca yapılmış bir testi uygulamak üzereydi. Ama bu test ertelenmişti, yarım bırakılmıştı ve yanlış koşullarda yeniden başlatılmıştı. Gece vardiyası asıl uzman ekibin yerine çağrılmıştı. Bazıları bu testi ilk kez yapıyordu ve kimse birkaç dakika sonra insanlık tarihinin en büyük nükleer felaketlerinden birinin başlayacağını bilmiyordu. Reaktörün gücü test için düşürülmüştü ama beklenenden çok daha fazla düşmüştü. Normalde bu noktada testin iptal edilmesi gerekirdi. Fakat edilmedi. Üst yönetim baskısı vardı. Raporların başarılı çıkması gerekiyordu. Bu yüzden güvenlik sistemleri devre dışı bırakıldı. Acil durum butonları kapatıldı. Otomatik koruma mekanizmaları susturuldu. Reaktör artık kontrol edilmiyordu. Reaktör bekliyordu. Ve saat sıfır bir yirmi üç kırk. Kontrol odasında bir düğmeye basıldı. Bu düğme reaktörü durdurmak için tasarlanmıştı. Ama tam tersini yaptı. Bir saniyeden kısa sürede reaktörün gücü yüz kat arttı. İlk patlama geldi. Ardından ikinci. Reaktör dördün bir bin tonluk kapağı havaya uçtu. Grafit çekirdek açığa çıktı. Ve o an atmosfere insanlığın bugüne kadar gördüğü en yoğun radyasyon salındı. Ama kontrol odasında söylenen cümle şuydu. Reaktör sağlam. Patlamadan sonra yetkililer patlama olmadığını söyledi. Radyasyon ölçüm cihazları maksimumu gösteriyordu. Ama bu arızalı kabul edildi. Çünkü cihazlar bu kadar yüksek radyasyon için tasarlanmamıştı. Gerçek ölçüm yapabilen cihazlar ise kilitli odalardaydı. Ve o odaların anahtarları o gece kimsenin cebinde değildi. Dakikalar sonra itfaiyeciler geldi. Ne özel kıyafet vardı, ne maske, ne de uyarı. Onlara söylenen tek şey şuydu. Çatıda küçük bir yangın var ama o çatı ölüm saçıyordu. Grafit parçaları hala yanıyordu ve her adım öldürücü dozda radyasyon demekti. Bazıları birkaç saat içinde öldü, bazıları günler içinde, hiçbiri neden öldüğünü bilmiyordu. Santralin hemen yanında bir şehir vardı. Pripyat. elli bin kişi yaşıyordu. Ama o gece şehir uyuyordu. Kimse uyarılmadı. Kimse tahliye edilmedi. Çocuklar parklarda oynadı. İnsanlar düğünlere gitti. Gökyüzünde parlayan mavi ışığı izlediler. Bilmeden ölümü izlediler. Moskova'ya gönderilen ilk raporlar yanlıştı, eksikti ve kasıtlıydı. Çünkü bu bir felaket değilse kimse suçlu olmayacaktı. Ama gerçek radyasyon gibi sessizce yayılıyordu.
Çernobil'de patlayan sadece bir reaktör değildi. O gece gerçek susturuldu. İnsanlar feda edildi ve dünya gerçeği günler sonra öğrendi. Ama asıl soru şu: bu gerçekten bir kaza mıydı? Bunu anlamak için bölüm ikiye geçmemiz gerekiyor. Çünkü asıl yalanlar patlamadan sonra başladı. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.